dur ne oluyor? Gel. Ne yapıyorsun? Konuşmamız lazım. E tamam konuş buradayım işte. Ya öyle ayak altında söylenecek bir şey değil. Hmm. Tamam tamam. Gece seni bir yere götüreceğim. Çıkamam ben. Toprağın yanında olmam lazım. Onun için buraya geldim biliyorsun. Sebep ne olursa olsun. Yakınımda olman hoşuma gidiyor. Ama gece çıkamam ben. Ya ben onları da düşündüm. Bizim kızları ayarlayacağım. Toprağı yalnız bırakmayacaklar. Ben sana kaçta gideceğimizi haber vereceğim. Tamam mı? Daha evine gitmiyoruz herhalde yine. Aman aman. Ben dersimi aldım. Sinema gideceğiz. Ne? Nasıl? Bildiğimiz sinema. Evet. Benden haber bekle. geçikmedim inşallah. Toprak rüzgarı uyutuyordu, ona yardım ettim. Olsun. Seni beklemek bile güzel. <laughs> ücret almayacak mıyız? Ben daha önce almıştım. Hoş geldiniz Üstü Bey. Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz hanımefendi. E kimse yok. Bizden başka kimse gelmedi mi acaba? Yo. Belki film başlamıştır, içeri girmişlerdir. Ya. Bir şey ister misin? Ee, gazoz bir de mısır olabilir. Hoş, hoş bulduk. Bir mısır, bir gazoz istiyoruz. Tabii efendim. Bir de şeker alabilir miyiz? Alabiliriz. Bir gazoz daha verir misiniz? Buyurun. Tamamdır, teşekkürler. Afiyet olsun. Hadi gel. Çok geç kalmadık inşallah. Ee, burada kimse yok. Evet. Ne demek evet? Sen ne yapıyorsun Yusuf? Neden burada bizden başka kimse yok? Ben böyle olmasını istedim. Sinemayı kapattım bizim için. Öyle mi? O zaman bir daha böyle zahmetlere girme. Birlikte görünmekten utandığın kızla da sokağa çıkma. Ya ne alakası var? Havva. Bir sorun mu var hanımefendi? Havva. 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 Niye anlayıp dinlemeden hemen çekip gidiyorsun? Deneyecek bir şey yok çünkü. Hep aynı bahaneleri sayıyorsun. Sen benimle görünmek istemiyorsun Yusuf. Ben hep aynı muameleyle karşılaşıyorum. Ne muamelesi ya? Seninle görünmek istemesem dışarı çıkmazdım. O zaman neden kapattın sinemayı? Neden biz de herkesle birlikte izleyemiyoruz filmi? Çünkü bu eski bir film. Kimse izlemez yani. En çok sevdiğim filmi sana izlettirmek istedim. Ama sen anlamak istediğin gibi anladın. Geceyi berbat ettin. Ne oldu Yusuf Bey? İptal mi? Hayır, hayır. Başladın. Hi. Hey, you could Is important in comparison to, let's say, whether they should cancel third world debt. That's right. I'm at last going off on a date with the green to me. <laughs> Filmin adı ne? Aşk engel tanımaz. Çok bir şey kaçırdın mı? Hayır. Your summer. Fine. Uh, that book's really not great. Just in case you know browsing turtle buy. Uh, you be wasting your money. But if it's turkey you're interested in, um, Beğendin mi Çok. Çok güzel bir filmdi. Teşekkür ederim. Ne aşk. Kavuşamasalardı çok üzülürdüm. Ayrıken nasıl acı çektiler ama değil mi? bizim aşkımız da böyle güzel olur inşallah. Günaydın Pınar. Günaydın Yusuf Bey. Şey odanız müsait mi? Ne resimleri değiştirecektim de. Müsait müsait girebilirsin. Pınar. Efendim Yusuf Bey. Benim odada yüzük falan gördün mü? Dün odanızı ben temizledim ama... ...yani yüzük falan görmedim. İsterseniz evdekileri bir sorayım. Belki onlar görmüştür. Yok gerek yok. Önemsiz. Dışarıda düşürdüm galiba. Hadi kolay gelsin. Sağ olun Yusuf Bey.